Deneme beşten hepinize merhabalar. Hemen birinci sorumuzla başlayalım. Birinci sorumuzun ölçtüğü kazanım elementler ve sembolleri, yani buna ister kimya bilimi kazanımı deyin, kimya bilimi ünitesinde de biliyorsunuz sizlere anlatılır, ya da periyodik cetvel deyin, ikisine de uyar. Baktığımızda aşağıda verilen element adı sembol eşleştirmesinden hangisi doğrudur? Fosforun adı, sembolü P'dir. F flordur, yanlış olmuş. Azot nedir? Doğru olmuş, yani e, nitrojenden gelir. Potasyum K'dır. P olmamış. Karbon C'dir. Berilyum B ve E'dir. Bu yüzden bize doğruyu sorduğuna göre birinci sorumuzun cevabı Bursa. Şimdi bunlara değinelim. P ile gösterilen fosfordur. K ile gösterilen potasyumdur. B ile gösterilen ise bordur. Hani merak edenler için diğerlerini de yazmış olalım. Elementleri sembollerine verirken Latince isimlerinin baş harflerini alıyorduk. Türkçe isimlerinin değil. İkinci sorumuz ise atom modelleri kazanımını ölçüyor. Yukarıda verilen atom modelleri ile özdeşleşen kavramlar hangi seçenekte doğru verilmiştir? Rutherford'u gördüğünüzde çekirdek demelisiniz. Çünkü dünyada atomun bir çekirdeği olduğundan bahseden ilk modeldir. Bohr atom modeli dediğinizde ise yörünge, yani katman demelisiniz ki bu da bizi Denizli şıkkına götürür. Üçüncü sorumuza gelelim. Şimdi üçüncü sorumuzda A ve B elementlerin oluşturduğu iki farklı bileşiğin kütlece birleşme oranları özdeş karelerden oluşan yukarıdaki şekillerde verilmiştir. Eşit miktarda A içeren X bileşiğindeki B kütlesinin Y bileşiğindeki B kütlesinin oranı. Şimdi X bileşiği, Y bileşiği yapalım. A'ya bakalım. Bir de B miktarına bakalım. Burada da A'ya bakalım. B'ye bakalım. Özdeş kareler olduğuna göre A'dan iki birim var. iki kare. B'den sayıyorum beş. Y bileşiğine geldim. A'dan üç, B'den iki. Bana eşit miktarda A diyor. E, baktım birinde A iki, birinde A üç. Bunlar altıda eşitlenir. Bunu üç ile çarparım altı. Bunu üç ile çarptım on beş. Bunu da iki ile çarparım altı. iki ile çarptım dört. X bileşiğindeki B'nin miktarı on beş. Y bileşiğindeki B'nin miktarı ise dört olarak karşımıza geldi. Bu da bizi daha da sadeleşmez Edirne şıkkına götürüyor diyoruz.
Dördüncü sorumuz. Yukarıda periyodik cetveldeki yerleri belirtilen X, Y ve Z elementi ile ilgili periyodik cetvelde değişen özellikler kazanımını ölçüyor sorumuz. Bunu da belirtelim hemen. Bize X, Y, Z'nin periyodik cetveldeki yerlerini vermiş. Yargılarından hangilerinin yanlış olduğunu sormuş. X üçüncü grup elementidir. Normalde periyodik cetvelde biliyorsunuz A ve B, bir A, iki A, üç A, dört A, beş A, altı A, yedi A ve sekiz A. A ve B şeklinde ayrılır. Buralar bir B, iki B, üç B diye gider. Fakat I U P A C ne diyordu bize? A ve B yapma, direkt ne yap diyordu? Numara ver diyordu. Haliyle üç A grubu on üçüncü grup oldu. üçüncü grup olmadı. Birinci öncülümüz yanlış oldu. Y ve Z'nin değerlik elektron sayıları eşittir. Baktığımızda Y'nin değerlik elektron sayısı helyum olduğu için iki, Z'nin de iki A grubu olduğu için değerlik elektron sayısı iki eşittir. Doğru. Birinci iyonlaşma enerjisi en büyük olan element Y'dir diyor. En üst ve en sağda olacak. Bu öncül de bizler için doğru oldu. Y çünkü en üst ve en sağda. O halde A şıkkı soru için doğru oldu. Yani yanlışı soruyordu. Adana diyoruz. Geldim beşinci sorumuza. Şimdi beşinci sorumuz türler arası etkileşim, iyonik bağ. Türler arası etkileşim kazanımını ölçüyor. Ve burada tabii <clears throat> iyonik karakter, erime nokta, kaynama noktalarına bakacağız birlikte. Bize yukarıdaki tabloda bazı atomların elektron negatiflik değerleri verilmiştir. Buna göre X L, Y L iki, Z L üç ve T L dört bileşikleriyle ilgili yargılarından hangilerinin doğru olduğunu sormuş. Erime noktası en düşük olan X L'dir diyor. Şimdi bu elektronegatifliklerinden nereye gideriz biz? X L'ye bakalım. Biz şunu biliyoruz. Elektronegatiflik farkı bir nokta yediden büyükse iyonik. Önce bilgiyi verelim. Bakınız. bir nokta yediden büyükse iyonik, bir virgül yedi ile sıfır virgül beş arası ise polar, sıfır virgül beş ile sıfır arasında ise apolar. Karakteri fazla diyorduk. Baktığımızda bileşikleri ben tek tek yazayım. Y L iki, Z L üç, T L dört. Elektronegatif farklarına bakıyorum. X ile L. Bakınız üç buçuktan sıfır yediyi çıkardığımızda iki sekiz. iki virgül sekiz. Y L iki. Burada yapılan en büyük hata. Y L iki ya. L'nin altında iki yazıyor. Kalkıp L'yi iki ile çarpıp e, öyle bir işlem yapıyorsunuz. Hayır, çarpma yok. Sadece L'nin değeri üç buçuk, Y'nin değeri bir nokta iki. Geriye ne kaldı? iki nokta üç. Yani direkt üç buçuktan bir nokta ikiyi çıkarıyorsunuz. Z L üç, üç buçuktan bir nokta dördü çıkaralım. iki nokta bir ve T L dört yani üç buçuktan bir nokta sekizi çıkaralım. bir nokta yedi olarak karşımıza çıkıyor. Ee, iyonik karakteri en büyük X L olduğu için erime noktasının da en büyük X L'nin olması lazım. Birinci öncülümüz yanlış oldu. İyonik karakteri en küçük T L dörttür. Doğru oldu. Zira elektronegatiflik farkı hangisinin en küçükse onun iyonik karakteri en küçük oluyor. Y L bağının polarlığı Z L bağının polarlığından daha büyüktür diyoruz. E, burada da görmüş olduğunuz üzere iyonik karakteri daha fazla e, Y L'de. Bu yüzden Y L bağının polarlığı ne oldu? Daha büyük oldu diye ifade edelim. O halde soru için doğru cevabımız Denizli diyoruz. Şimdi bu tarz sorularda dikkat etmemizde fayda var arkadaşlar. Çok fazla karşınıza çıkmayabilir. Ama ben yine de denememe koyarak sizlerin dikkatinizi çekmek istedim. Bakalım altıncı sorumuz hmm, maddenin halleri kazanımını ölçüyor. bir, iki ve üç kap verilmiş. Saf su var. İkisinde basınçları farklı. Birinde de tuzlu su var. Yukarıda farklı ortamlarda içinde saf su ya da tuzlu su bulunan bir, iki ve üç numaralı kaplar ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye sormuş sorumuz. Baktığımızda buharlaşma hızı en büyük olan ikinci kaptır. Şimdi kaynama noktasına göre sıralayalım. Ee, arkadaşlar bakınız, kaynama noktası nelere bağlıydı? Kaynama noktası dış basınca bağlı, Neye bağlı? Saflığa ya da safsızlığa bağlı. Bir de cinse bağlı. Şimdi baktığımızda burada tuzlu su var. Hem tuzlu su var, safsızlığı fazla. Safsızlık arttıkça kaynama noktası artar. Hem de basıncı, dış basınç daha büyük. Yani dış basınç arttıkça da kaynama noktası artar. O zaman kaynama noktası en büyük ikidir. Şimdi üçüncü ve birinci kapta madde cinsi aynı. Sadece dış basınçları değişik. O zaman e, bir numaralı kapta dış basınç daha büyük olduğu için bunun kaynama noktası daha büyüktür. Kaynama noktası en düşük olan üç numaralı kaptır. O halde buharlaşma hızı en büyük olan ikinci kaptır diyor bize. Şimdi buharlaşma hızı. Buharlaşma hızını ne etkiler arkadaşlar? Birincisi e, sıcaklık etkiler. Burada e, sıcaklıklarla ilgili bir bilgi verilmemiş. İkincisi e, kapların kesit alanı etkiler. Ama baktığımızda özdeş kaplar bunlar. Hepsinin kesit alanı S, S, S burada görüyorsunuz. Üçüncüsü rüzgar etkileyebilir. Karıştırmak etkileyebilir. Ama e, burada buharlaşma hızını etkileyecek olan herhangi bir şey yok. Ayrıyeten de tuzlu suda e, yani diğerleri saf su, ikinci kapta tuzlu su olduğu için safsızlığı fazla olduğu için buharlaşma hızının en büyük olması mümkün değil ikinci kapta. Kaynama noktaları arasındaki ilişki, bakınız ben direkt onu yapmıştım. Böyle vermiş bana zaten iki bir üç şeklindedir. Doğru. Aynı sıcaklıkta denge buhar basıncı en büyük olan üçüncü kaptır diyor. Şimdi aynı sıcaklıkta denge buhar basıncı en büyük olan üçüncü kaptır dediğine göre yorumlayalım. Denge buhar basıncını ne etkiler? Buhar basıncı bir, sıcaklık, iki, madde cinsi, üç, safsızlık ya da saflık. Arkadaşlar aynı sıcaklık diyor. Bu yüzden sıcaklık şıkkını eledik. E, faktörünü. E, safsızlık diyor. Şimdi tuzlu suyun zaten daha düşüktür. ikiyi de eledik. E, bakınız saf su var bunda. Şimdi dış basınçları farklı ama dış basıncın buhar basıncının etkisi olmaz. Bu yüzden üçün ve birin denge buhar basıncı aynı olması lazımdır. Üçüncü öncülümüzde ne yaptık? Yanlış aldık. O halde soru için doğru cevabımız Bursa diyoruz. Bu soruya çok dikkat edin. Basit bir soru. Geçmiş yıllarda soruyordu böyle sorular. Şimdi neden sormasın? Geldim yedinci soruya. Yedinci sorumuz Asitler, bazlar, tuzlar kazanımını ölçen soru. X, Y, Z metallerinin hidroklorik asit, nitrik asit ve sodyum hidroksit çözeltileri ile reaksiyon olup olmadığı aşağıdaki tabloda verilmiştir. Tabloda artı işareti tepkime olduğunu, eksi işareti tepkime olmadığını gösterdiğine göre yargılanan hangileri doğrudur? Şimdi X metaline baktım. Oksijensiz asitle tepkime vermiş, oksijenli asitle tepkime vermiş, bazla tepkime vermiş. X nasıl bir metaldir dediğimde hem asit hem bazla veriyorsa amfoter metal. Amfoter metalleri hemen şurada sizlere sayalım. Zengin Pablo cariyesine sandık almış. B diye uzatın lütfen. B demeyin, bora gider aklınız. B diye uzatırsanız berilyuma gider. E şimdi geldim. X metali kurşun olabilir demiş. Kurşun amfoter bir metaldir, olabilir. Bak hemen doğru aldım. Geldim Y'ye. Oksijensiz asitle tepkime vermemiş. Bazla da vermemiş. Ama oksijenli asitle vermiş. Y metali o zaman yarı soy metaldir. Yarı soy metaller bakır, civa ve gümüş deriz. Y metalinin tepkimesinde açığa çıkan gaz N O iki olabilir. Evet, yarı soy metaller nitrik asidin derişiğiyle azot dioksit, seyreltiyle azot monoksit gazı verir ki olabilir dediği için üçüncü öncülü de doğru aldım. Geldim Z metaline, asidin her türlüsüyle vermiş ama bazla vermemiş. Z metali de aktif metal. Aktif metal diyorum. O halde Z metali demir olabilir. Demir aktif bir metaldir arkadaşlar. Bu yüzden yedinci sorumuzun doğru cevabı Edirne oldu. Bu soru tarzını bilmek için bilgiye, e, yani bilgiye sahip olmak gerekiyor. Bunları genelde ezberden kaçıyorsunuz. E, fakat her denemede de karşınıza çıkar. Bir sonraki denemede görüşmek ümidiyle.